Merhabalar, Ayça Tuğrul ben, dermatoloji uzmanıyım. Bu sıcak veriyor. Sıcak veriyor. Bugünkü videomda o sıcak veriyor. Niye sıcak veriyor? Sıcak vermiyor mu? Sıcak geliyor yani bildiğin. Evet. Çok kötü yandık. Az kaldı az. İlk videoyu bitiriyoruz. <clears throat> Gel gel. <clears throat> Gerçekten mi? Hoşça kalın.
Only you.
Çok pardon. Bir tık ortalar mısınız koltuğu?
Yes. Evet.
Evet.
Tamam. Başlıyorum. Merhaba, Ayça Tuğrul ben, dermatoloji uzmanıyım. Bugünkü videomda çok sık sorduğunuz Roaccutane tedavisi hakkında sorularınızı cevaplayacağım. Roaccutane biz dermatologların akne tedavisinde sıklıkla kullandığı bir ilaçtır. Aslında sadece akne tedavisinde değil, birçok cilt hastalığında ve anti-aging amaçlı da kullanmaktayız. Roaccutane Türkiye'ye ilk giriş yapan isimdir. Bu nedenle daha çok bu isimle bilinir. Diğer jenerik adlar Zoretanin, Aknetrent ve Aknegen'dir. Ben bu videoda en çok bilinen isim Roaccutan'ı kullanacağım. Roaccutane hakkında çok fazla şehir efsanesi ve yanlış bilgi var. Aslında bizlerin çok uzun süredir kullandığı ve fazla bilgi ve tecrübe sahibi olduğu bir ilaç. Uzun yıllardır kullanılmasına rağmen hala bu ilaç hakkında tedirginlikler ve korkular var. Şimdi merak ettiğiniz soruları tek tek cevaplayacağım. En çok merak edilen sorulardan birisiyle başlıyorum. Sadece akne çok şiddetli olduğunda mı kullanılır? En çok kullanım alanı aslında diğer tedavilere cevap vermeyen orta ve şiddetli aknedir. Ama sadece çok şiddetli olduğunda değil, hafif olduğunda ama sık tekrarladığında da biz bu ilacı kullanıyoruz. Çünkü Roaccutane aknenin oluşum basamaklarının hepsine birden tek başına yanıt verebilen, diğer birçok tedavinin birlikte yaptığı etkiyi tek başına gösterebilen bir ilaçtır. Sebum dengesinin sağlanması, bakterilerin baskılanması ve enflamasyon dediğimiz yangısal sürecin baskılanması gibi basamaklara tek başına etki edebilmektedir. yüzde doksan oranında tam kür sağlamaktadır. Tam kür dediğimiz bizim iyileşme ve sonrasında tekrarlama ihtimalinin olmaması. yüzde doksan bizim için yüksek bir rakamdır. Bu nedenle şiddetli olmasa bile sık tekrarlayan akne tedavisinde de kullanmaktayız. İkinci sorumuz, Roaccutan'ı hangi yaş aralarında kullanıyorsunuz? Roaccutan'ı biz on üç on dört yaş itibariyle güvenle kullanabilmekteyiz. Bir diğer sorumuz, en sık görülen yan etkileri nelerdir? En sık görülen yan etki kuruluktur. En çok hastalarda bundan şikayetçi olurlar. Kuruluk tüm vücutta görülüyor aslında. Hastalar çok fazla yan etkisi olduğunu düşünüyor bu ilacın. Burun kanaması yapıyor, saç dökülmesi yapıyor gibi. Aslında bunların hepsi kurulukla ilişkili. En çok dudaklarda görüyoruz biz kuruluğu. Burun mukozasında da kuruluk yaptığı için kanamaya sebep olabiliyor. Tırnaklarda kırılmaya, saçta dökülmeye sebep olabiliyor. Yalnız Roaccutane Yan etkilerin hepsi doz ile ilişkili olduğu için biz dozu düşürdüğümüz zaman yan etkilerde azalma gözleniyor ve düzenli nemlendirici kullanarak da bu şikayetleri azaltabiliyoruz. Kişinin sosyal yaşantısını çok fazla etkilemeden tedavimizi sürdürebiliyoruz. Bir diğer sorumuz, doz önemli midir? Yüksek dozda daha mı etkilidir demişler. Doz önemlidir evet bu ilaçta. Bu ilaç kümülatif dediğimiz birikim şeklinde etki eden bir ilaçtır. Yani kan, kanda belli bir seviyeye ulaştığında bize etkisini gösteriyor. Bu yüzden bizim bu ilacı düzenli aralıklarla almamız gerekiyor. E, totalde kilo başına yüz yirmi ile yüz elli miligram arasında bir doza ulaştığında tam kür sağlıyor. E, bunu da e, biz en az altı ay kadar kullanmamız gerekiyor totaldeki bu dozu. Dozla yan etki arasındaki ilişkiyi de sormuşsunuz. E, evet, e, dozla yan etki çok ilişkili. Doz yükselttiğimiz zaman yan etkilerde artış oluyor. O yüzden çok yüksek dozda değil. Genelde biz ilaca ilk başladığımızda ilk bir iki ayında biraz daha düşük başlayıp tolere edebildiği bir doza geldiğimizde o dozla devam ediyoruz tedaviye. Kısırlığa sebep olduğu doğru mu? Ee, çok yanlış bir bilgi. Doğurganlıkla ilgili kalıcı bir probleme yol açmaz. Yani infertilite, yani kısırlığa sebep olmuyor. Ee, yalnız bu ilaç gebelik döneminde kullanılmıyor. Teratojen bir ilaç, yani sakatlık yapma riski var ve ölü doğum, düşük doğum gibi riskleri var. Bu nedenle doğurganlık çağındaki kadınların en az iki doğum kontrol yöntemini kullanması gerekiyor. İlaç kullanımı sırasında gebelik olursa kürtaj endikasyonu var. Gebelik kesinlikle yasak. Ama ilaç kullanımı bittikten sonra ilaç vücuttan tamamen bir ay içinde atıldığı için ilaç bittikten bir ay sonrasından itibaren gebelik planlanabilir. İki sene gebelik olmayacak diyen hastalar var, soran hastalar var. Hayır, o bizim yine A vitamini türevi olan ama başka sedef hastalığında kullandığımız başka bir ilaç için geçerli bir durum. Roaccutane sonrasında sadece bir ay kadar bir koruma yeterlidir. Roaccutane tedavisi iz bırakıyor diye soruyorlar. Roaccutane tedavisi iz bırakmıyor aslında. Oradaki akneler iz bırakıyor. Siz Roaccutane tedavisini kullanmasanız belki o izler daha fazla olacak. Roaccutane tedavisiyle beraber hatta yüzeyel izlerde biz azalmada gözlemleyebiliyoruz. Yalnız iz tedavisi farklı. Roaccutan'ı biz iz, iz geçirmek için kullanmıyoruz. Akne tedavisi amaçlı kullanıyoruz. Roaccutane kullanım sırasında ya da sonrasında farklı iz tedavilerinden destek alıyoruz. İz tedavisi ilaç bittikten sonra mı olur denmiş. Genellikle ilaç bitimini tercih ederiz. Daha rahat tedavi yapabilmek, daha agresif tedaviler yapabilmek için. Ama ilaç kullanılırken de radyofrekans, lazer ve mezoterapi gibi uygulamalardan yararlanabiliyoruz. Yazın kesinlikle kullanılmıyor değil mi demişler. Hayır. Yazın kullanılmaz diye öyle bir durum yok. Ama tabii yazın güneş fazla olduğu için çok daha dikkatli olmamız gerekiyor leke oluşum riski açısından.
Çok fazla güneşe çıkılmadığı takdirde ve düşük doz kullanıldığında yazın kullanımda da bir problem oluşturmuyor. Ama kış mevsiminde tabii ki daha rahat kullanıyoruz. Çok fazla yorgunluk yapıyor demişsiniz. Evet, yorgunluk ve halsizliğe sebep olabiliyor. Bu da yarattığı dehidratasyondan dolayı iyi bir su tüketimiyle beraber desteklersek, dozunu da çok yüksek tutmazsak yorgunluk şikayetinizi de azaltabiliyoruz. Boy uzamasını durdurur mu demişsiniz. Yüksek doz A vitamini boy uzamasını etkileyebilir. Bizim kemiklerimizde epifiz plakları dediğimiz büyüme plakları var. Bunlar belli bir yaşta kapanıyorlar. Yüksek doz A vitamini bu yaşı biraz öne çekebiliyor. Yalnız bizim akne tedavisinde kullandığımız A vitamininin dozu böyle bir etki yaratmıyor. Bu nedenle boy uzamasıyla ilgili bir aslında problem oluşturmuyor bizim için. Depresyon yapar mı demişsiniz. Bir de internette okudum, intihar etmeyi düşünenler olmuş demişsiniz. Majör depresyon tanısı olan kişilerde intihara meyili artırabiliyor. Yalnız kişinin depresyon tanısı yoksa böyle bir durum söz konusu değil. Hatta tam tersi aknenin kişide yarattığı yoğun stres durumunu düzelttiğini gösteren yayınlar mevcut. Saç dökülmesi yapar mı demişsiniz. Evet, saç dökülmesi yapabiliyor. Yalnız bu ilaçtan kaynaklanan saç dökülmesi sonra tekrar geri geliyor zaten. İştah açar mı? Hayır, iştah açmıyor. Dördüncü, beşinci ayındayım hala e, aknem çıkmaya devam ediyor demiş birisi. İlk aylarda akne çıkmaya devam edebilir. Hatta ilk bir iki ayda bazı kişilerde yüzde yirmi oranında bir artış da gözlemleyebiliyoruz. E, ama dördüncü, beşinci aydan sonra artık eski şiddetinde bir e, devamlılık beklemiyoruz. Eğer dördüncü, beşinci ayda hala eski şiddette akne çıkmaya devam ediyorsa altta yatan hormonal bir problem açısından araştırmak gerekebilir. Yüzde tüylenme yapar mı demişsiniz. Çok nadiren bazı kişilerde ince ayva tüylerde bir kalınlaşma görüyoruz. Bu da geçici. İlaç kullanımı sonrasında eski haline dönüyor. Kabızlık yapıyor diye soruyorlar. E, o da dehidratasyon etkisinden dolayı evet kabızlık yapabilir. Bu nedenle sıvı tüketimini artırmalı ve daha çok lifli ağırlıklı beslenmelisiniz. Cildim bebek gibi olacak mı? En çok sorulan soru. E, anti-aging etkisi de olduğu için ekstra bir parlaklık geliyor cildinize. Bu ilacın bağışıklığı baskılayıcı bir özelliği var mı? Hayır, bağışıklık baskılayan ilaç grubundan değil. İkinci kez kullanım için ne düşünüyorsunuz demişsiniz. E, kullanılabilir. E, bu ilacın hani şu kadar kullanacaksınız diye öyle bir kısıtlaması yok. İlerleyen yıllarda da tekrar ihtiyaç olduğunda kullanılabiliyor. Kapalı komedon tedavisinde kullanılır mı ve zararı var mı? E, komedon aknenin bir çeşididir. Komedonal akne, enflamatuar akne, kistik akne birçok çeşidi var ve Roaccutane evet bu grupların hepsinde kullanılıyor. Hatta komedonal aknelerde, kapalı komedonlarda e, topikal ürünler çok yeterli gelmiyor. O yüzden Roaccutane kullanımı daha etkili. Ama Roaccutane kullansak bile tabii tekrarlamasını azaltıyoruz. Onları belki sayı olarak azaltıyoruz. Yalnız o kapalı komedonları tedavi esnasında bizim ekstrakt etmemiz gerekiyor. Bir diğer sorumuz, adet döngüsünü etkiler mi?
Bazı kişilerde çok nadiren adet düzensizliği yapabiliyor. Bu etkisi de kalıcı değil. İlaç bitimi sonrasında eski haline dönüyor. Lens takabilir miyim ilaç kullanımı sırasında? İlacın en büyük yan etkisi kuruluk demiştik ve kuruluğu tüm vücutta yapıyor. Gözlerde de kuruluk yapıyor. Gözde yanma, batma, kızarıklık, konjonktivit gibi şikayetlere sebep olabiliyor. Bu nedenle lens kullanımı aslında çok önermiyoruz. Gözlük kullanmasını tavsiye ediyoruz biz ilaç kullanım süresinde hastanın. Lens kullanacaksa da çok kısa süreli ve mutlaka suni gözyaşı damlalarıyla birlikte kullanmasını öneriyoruz. Annemde rozasea var. Yıllardır Roaccutane kullanıyor. Bu kadar uzun süre, yedi yıldır e, kullanıyor. Kullanmasın gibi bir soru e, var. Tabii bu kadar uzun süreli ilaç kullanımı doğru değil. Eğer fayda görmüyorsa bizim öngördüğümüz süre içerisinde tedavi değişikliğine gitmek gerekir ya da altta yatan sebeplere yönelik bir düzenleme gerekmektedir. Hangi cilt tiplerinde önerirsiniz? Mesela çok aşırı hassas ciltler için tavsiye eder misiniz? Aşırı hassas ciltlerde de biz hassasiyeti giderecek bir başka tedavi yöntemleriyle birlikte çok rahat kullanabiliyoruz. Yatıştırıcı kremler, ona uygun yıkama ürünleri, eğer egzamatize bir durum varsa da ona yönelik bir tedaviyle birlikte destekliyoruz. Roaccutane kullanırken beraberinde başka ilaç alabilir miyim? Roaccutane kullanımı esnasında biz iki ilacın kullanılmasını kesinlikle istemiyoruz. Bunlar tetrasiklin grubu antibiyotikler ve A vitamini içeren herhangi başka bir takviye. Bunun haricindeki ilaçlar birlikte alınabilir. Yalnız çok uzun süre kullanılırsa e, tabii bu sefer karaciğer fazla yoruluyor. O yüzden e, çok uzun süreli ilaç kullanımı birlikte önermiyoruz. Kemik eklem ağrısı yapabiliyor bu ilaç. E, bunun için de dozunu düşürüyoruz eğer böyle bir şikayet görürsek hastada. E, beraberinde çok şiddetli ağrısı olduğunda ağrı kesici alabiliyor. Tabii bunu her gün her gün e, almaması gerekiyor. Beraberinde bir viral hastalık geçirirse, gribal enfeksiyon geçirirse yine o, ilaç, o hastalığın ilaçlarını kullanabilir. Ama biz o dönemde dehidratasyon yaptığı için bu ilaç viral hastalıkların şiddetini ve süresini uzattığı için ara vermesini tercih ediyoruz. Spor yapabiliyor muyum bu ilaçla beraber? Çok ağır, efor sarf ettirecek sporları önermiyoruz. Çünkü kas enzimlerinde artış yapıyor bu ilaç. Kardiyo tarzı değil ama böyle kas kütlesini çok yormayacak sporlar tercih edilebilir. Roaccutane yerine önerdiğiniz, tavsiye ettiğiniz ilaçlar nelerdir? Burada Roaccutane yerine diye aslında öyle bir durum değil. Bizim farklı tedavi yöntemlerimiz var aknede. Biz hastanın şiddetine, hastanın daha önce aldığı tedavilere, hastanın ek hastalıklarına, kullandığı diğer ilaçlara göre bir tedavi belirliyoruz. Eğer Roaccutane kullanımını engelleyecek bir hastalığı ya da ek başta kullandığı ilaç varsa, yani bir kontraindikasyon varsa o durumda da başka tedavi alternatiflerimiz tabii ki de var. Bu hapların birbirinden etki farkı var mıdır? Akne Trend de vardı sanırım demişler. Bunu bahsettim. Bunlar jenerik adlar aslında. İçerik, etken madde ve miktar aslında aynı. Burada farmasötik iki eşdeğer ilacın artı eksi yüzde yirmi bir tolerans ile e, jenerik ilaçların, yani eşdeğer e, ilaçların orijinal ilaca e, biyo eşdeğer olduğunu söyleyebiliriz. Beraberinde almamamız gereken gıdalar var mı? Biz greyfurt'u çoğu ilaçla zaten beraber alımını önermeyiz. Alkol alımını da beraber bu ilaçla önermiyoruz. Karaciğeri fazla yorduğu için.
Ee, onun haricinde çok yüksek miktarda A vitamini içeren ilaçları almamamız lazım ama bunun için örnek veriyorum havucu çok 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 fazla tüketmek gerekiyor. O da zaten mümkün değil. Ee, onun haricinde yine karaciğeri fazla yoracak sakatat gibi e, ürünleri de biraz daha az tüketmek gerekebilir. Ve bize en çok gelen yine bu sene sınav senem, seneye mi kullansam acaba, bir sene beklesem mi diyen hastalarımız oluyor. Sınav senesinde çok yoğun tempoda kullanımıyla ilgili bizi engelleyecek bir durum yok. Kişinin öğrenme yetisinde ya da hafızasında herhangi bir değişikliğe sebep olmuyor. Özetlemek gerekecek olursa Roaccutane bir vitamin de olsa aslında bir ilaç. E, tabii bütün ilaçların, en basit bir ilacın bile vücuda illaki zararı vardır. Tabii burada kar zarar durumunu düşünmek gerekiyor. Eğer kişinin akne şikayeti daha ağır basıyorsa, kişide strese sebep oluyorsa, ağrılara sebep oluyorsa, iz bırakıyorsa o zaman kullanmak gerekiyor. Bu bütün ilaçlar için geçerli. Kar zarar dengesini gözeterek biz bu ilacı gerekli olduğunda güvenle verebiliyoruz. Bu videomda sosyal medyada sormuş olduğunuz soruların hepsine cevap vermeye çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.